İstanbul Aydın Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Özer Kanburoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz Özer Hocam.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, Anadolu Bil Meslek Yüksekokulu İş Sağlığı ve Güvenliği Program Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Feride Olcay, siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Hadi sanat eğitimini konuşarak başlayalım. Şimdi özel yetenek sınavıyla e, alan bölümler var.
Hı hı.
Birazdan bölümlere değineceğiz. Ama şimdi bu dönemde nasıl olacak o özel yetenek sınavları? Online mi yapılacak? Ben direkt bu sınavlardan başlamak istedim çünkü çok soru geliyor öyle.
Harika. Ee, bizim yedi bölümümüz var. Bazı bölümlerimiz özel yetenekle alıyor, bazı bölümlerimiz ise sayısal ya da farklı sistemlerle oluyor. Şimdi biz şöyle bir yöntem uyguladık. Ee, geçmiş yıllarda öğrenci aday için, aday olmak için de bizzat üniversitemize gelip belgelerini ibraz edip kaydını yaptırıp giriş kartını o şekilde alıyordu.
Hı hı.
Biz onu da önledik. Randevu bir sistem yaptık. Toplam yirmi bir sınav yapıyoruz on iki Ekim'e kadar.
Tamam.
Hangi gün, hangi işte pazartesi, perşembe yapıyoruz? Hangi haftanın hangi pazartesi, hangi perşembesi girmesi gerektiğini bizim online sistemden kendisi seçiyor, belgelerini yüklüyor, giriş kartı mail adresine geliyor.
Tamam.
Dolayısıyla o ilk teması önlüyoruz.
Hmm.
Sınavlarımızı ise, yani desen ve oyunculuk sınavlarımızı ise bizzat gelmesi gerekiyor. Fakat o zaman gelirken de şunu yapıyoruz. Kapıda bir ateş ölçerimiz var.
Hı hı.
otuz yedi buçuk otuz sekiz dereceden daha yüksekse öğrencimizi kabul etmiyoruz. Bir sonraki sınavımızda bekliyoruz. E, dezenfekte edildikten sonra kabinimizden salonumuza geçiyor.
Hmm.
Salonumuz sekiz metrekareye bir öğrenci olacak şekilde dizayn ettik. Yani sağlık kurulunun e, en efektif ölçüsü budur. sekiz metrekareye bir öğrenci.
Bir öğrenci.
Kesinlikle maskelerini çıkartmıyorlar. Nefes almak isterlerse dışarı çıkartıp tekrar içeri sokuyoruz ama bir buçuk saatlik sınavımızı
Hmm. Oyunculuk sınavında da maskeyle o duyguyu yaşatıp yaşatmadığını anlamak ne zor oluyor.
E, yok, oyunculuk sınavımızda maskemiz yok. Çünkü orada mimiklerini konuşturacağı için oyunculuk şeyimizde maalesef olma şansı yok.
Ha. Evet. Maskeyi çıkar. Hı hı.
Çünkü orada tiratlar göstereceği için mümkün değil.
Aynen öyle. Bu şekilde bir çözüm bulundu.
Evet. Hı hı.
Şimdi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde İstanbul Aydın Üniversitesi'nde drama ve oyunculuk, çizgi film ve animasyon, gastronomi ve mutfak sanatları, grafik tasarım,
Hı hı. Ee, sanat yönetimi, grafik tasarım, dijital oyun tasarımı, sanat yönetimi, aklıma gelenleri söyleyeyim.
tekstil tasarımını unuttuk.
Harikasınız, evet.
Tekstil tasarımı.
Hı hı.
Şimdi buradan birkaçı dikkat çekiyor. Mesela gastronomi ve mutfak sanatları son yıllarda arttı ki yaşadığımız bu tüm bu süreçte gıdanın önemini iyice anlamamızı sağladı.
Evet. Hı hı.
Keza dijital oyun tasarımı, hani bir şeyin başına dijital eklediğinizde ilgiyi arttırdığı bir dönemden geçiyoruz.
Aynı şekilde artırıyor.
Biraz bize bilgi verir misiniz bu özellikle iki bölüm özelinde?
Tabii ki. Şimdi e, üç tane bölüm bize çok niş ve öne çıkıyor. Bunlar zaten drama oyunculuğun başında Mehmet Birkiye, Profesör Mehmet Birkiye gibi e, nam salmış çok tecrübeli bir hocamız var. Orayı o kadroyla götürüyoruz ve oraya mü- müthiş bir talep söz konusu oluyor.
Hı hı.
Ve e, oradan da e, çok öğrencimiz şu an dizilerde ya da filmlerde rol alabiliyorlar. Yani oranın istihdam alanı çok geniş olduğu için müthiş bir oraya bir talep var.
Hı hı.
Sizin de belirttiğiniz üzere gastronomi ve mutfak sanatları ise son on yılın popüler mesleklerinden birisi ve öyle gözüküyor ki önümüzdeki yılların da popüler mesleklerinden birisi.
Hmm.
Bizim de o konuda çok mükemmel mutfaklarımız var ki dün de icra kurulumuzun e, toplantısında yönetimimiz eksik olmasın, mutfaklarımızı pandemiden dolayı mesafeleri açmak adına tekrar genişleterek ayrı bir karar aldık. Hı. Orada da müthiş bir talep söz konusu. Bir de bizim geçen sene açtığımız, benim de bir dönem çocuğum olduğu için bölüm başkanlığını vekaletten yürüttüğüm dijital oyun tasarım bölümümüz var.
Hmm.
Bugün e, siz de ben de herkes de mutlaka akıllı telefonumuzda küçük bir oyun oynuyoruz.
Evet.
Hani bir trafik esnasında beklerken oyunumuzu e, oynayıp zaman geçirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve o, bu oyunları yapacak birisinin olması gerekiyor. İşte biz onları yetiştiriyoruz.
Hmm.
Bu pazar çok geniş. Daha dün sanırım yüz altmış sekiz milyon dolara bir Türk oyun şirketi Amerikalı şirkete satıldı. Sanırım altı ay kadar önce de bir milyar dolar civarında bir oyun şirketi yine bir Amerikan şirketine satıldı.
Ki kaldı ki sadece eğlence amaçlı değil, eğitimde de biz oyunla aktarılması, değil mi?
Kesinlikle. Tabii ki.
Hep konuşuyoruz yani eğitim içeriklerinin de buna dönüşmesiyle ilgili.
Tabii ki. Hı hı.
Orada da ihtiyaç var bu tür mezunlara diyorsunuz.
Tabii ki ama dijital oyun her her mecrada var artık.
Evet.
Yani mesela bir e, sanal e, alışveriş sistemine girdiğinizde size bir oyun oynatıp bonus veriyor.
Hmm.
Küçücük bir oyun.
Evet.
Onu oynuyorsunuz ve size bir bonus veriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani sadece eğitimde ya da sadece oyunda değil, bütün dünyamızı artık dijital oyun tasarımı e, kaplamış durumda.
İstihdam önemli. Şimdi istihdam demişken ön lisansa geçeceğim. Çünkü ön lisansı tercih edenler bir an önce hayata atılayım diyenler olabiliyor. Hala aynı motivasyon var mı?
Evet.
Ee, ve ön lisans eğitiminin öğrenciye kattığı avantajlardan biraz bahsedelim. Yani İstanbul Aydın Üniversitesi kuruluşu itibariyle de Meslek Yüksekokulu mesleki eğitim e, çok kıymet veriyor.
Evet. Çok çok önem veriyor. İstanbul Aydın Üniversitesi Anadolu Bil Meslek Yüksekokulu iki bin üç yılında e, kurulmuş olan Türkiye'nin ilk vakıf meslek yüksekokulu olarak kuruldu ve on yedi yıldır e, öğrencilerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Teknolojiye ayak uydurarak. E, maalesef ülkemizde, dünyada bu şekilde değil ama ülkemizde biraz daha ön lisans programlarına e, farklı bakış açısıyla yaklaşılabiliyor. Özellikle veliler tarafından. Biz e, meslek yüksekokulumuzda bu düşünceyi, bu algıyı kırmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim meslek yüksekokulumuzun e, çoğu vakıf üniversitesinden ya da diğer e, üniversitelerden e, farklı bir özelliği, bir bütün olarak kampüsün içerisinde hem ön lisans, hem lisans, hem yüksek lisans enstitülerimiz, doktora programlarımız, bütün öğrenciler, bütün öğretim üyeleri hepimiz bir aradayız. Ve e, lisans, yüksek lisans, doktora programlarının yararlanmış olduğu, öğrencilerin yararlanmış olduğu her türlü E, etkinlikten, e, laboratuvardan, e, fiziki şartlardan, çevre şartlarından her şekilde bizim ön lisans öğrencilerimiz de faydalanıyor.
Ortama. Hı hı. Yani sadece iş dünyasına hazırlanıyorum ben değil, artık kampüs öğrenciye ne katarsa, öğrenci kulübüyse o da yer alabiliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir müzik kulübüne girmek istiyorsa lisans öğrencisiyle, yüksek lisans öğrencisiyle beraber ön lisans öğrencimiz aynı platformda bulunuyorlar.
Bir arada. Hı hı. Hı hı. Şimdi ön lisans tercih edecekler bazen şu sebepten de ya diyor ki bu sene ben bir yere gireyim. Aslında bilgisayar mühendisliğini hedefliyorum ama şu an itibariyle ön lisans tercihine daha yatkın gibi görünüyorum. Bir gireyim oradan dikey geçişle geçerim. Her bölümün dikey geçişle karşılığı var mı genelde?
Evet. Evet, yani biz müfredatımızı yaparken de çünkü e, meslek yüksekokulu'nun üzerine dikey olarak ilerlemek isteyen öğrenciler lisans, yüksek lisans, doktora vesaire, biz de e, müfredatımızı da dikey olarak ilerlemek isteyen öğrenciler için ona göre düzenliyoruz. Yani iki yıllık ön lisans, e, ben iş sağlığı güvenliği programından örnek vermem e, gerekirse iş sağlığı güvenliği programından geçmek istediği, e, D G S ile geçmek istediği bölümler de üniversitemizde var.
Hmm. Hı hı.
İş sağlığı güvenliği yüksek lisansı da var, İş sağlığı güvenliği doktora programı da var. Yani akademisyen olma yolunda da ön lisans programını bitirip öğrencilerimiz ilerleyebiliyorlar.
Hmm. İlerleyebilir. Hı hı.
Bir ekleme yapmak istiyorum.
Buyurun hocam.
Hocamın bir öğrencisi var. Bize ön lisanstan girmiş.
Hangi bölümden?
İş sağlığı
Doktora iş sağlığı güvenliği,
İş sağlığı.
güvenliğinden,
doktorasını iki ay önce bitirdi. Hepsini bizden geldi.
Ne yaptı?
evet.
İş sağlığı güvenliğinin üstüne lisansı da ne okudu?
Evet.
Lisansta o zaman dört yıllık iş sağlığı güvenliği yoktu. İşletme olarak devam etti.
Okudu. Yüksek lisansı yaptı ve doktoradan da.
Üzerine biz de yüksek lisans ve e, sonra doktorasını yaptı.
Hı hı.
İki ay önce doktoradan mezun ettik.
Konu madem iş sağlığı güvenliğine geldi, e, ondan da bahsedelim. İş güvenliği teknikeri kimdir? Ne iş yapar? Nasıl bir eğitimle mezun olur kısaca?
E, Son yıllarda tüm dünyada ve e, ülkemizde de biliyorsunuz yaşanan iş kazaları, meslek hastalıklarından dolayı iş sağlığı güvenliği bayağı e, bir popüler e, dal haline geldi. Çünkü e, mezun ettiğimiz öğrenciler iş güvenliği teknikerleri yetiştiriyoruz biz. İş sağlığı güvenliği programlarında İş güvenliği teknikeri olan, mezun olup da iş güvenliği teknikeri olan öğrencilerimiz daha sonra Ö S Y M tarafından bir sınava giriyorlar ve bunların da kademeleri var. C sınıfı, B sınıfı ve A sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak her sektörde iş sağlığı güvenliği ile ilgili çalışmalar yapabiliyorlar.
Hmm. Yer alabiliyor. Yani popüler dedik ama aslında olmazsa olmaz gibi artık oldu değil mi?
Kesinlikle.
Her sektörde, her kurumda olmak zorunda, o hale geldi.
Kes olmak zorunda. Hı hı.
Şimdi e, ön lisansla ilgili bir şey daha soracağım. E, ön lisans tercihi yapacak adayların bu sene dikkat etmesi gereken bazı şeyler var mı? Uyarılarınız var mı?
Kesinlikle var. Ee, bir kere ön lisans programı tercih edecekleri zaman dikey olarak ilerlemek isteyenler e, hangi lisans programında e, okumayı tercih ederlerse ön lisansı ona göre tercih etmeleri gerekiyor. E, bir de dijitalleşme e, günümüzde ileriye dönük olarak yarının meseleleri, yarının sorunlarına dayalı olan meslekleri tercih etmelerini öneriyorum.
Ee, üniversitemizde şöyle bir detaya da gireyim. Ee, ön lisans üzerine yüksek lisans, e, lisans ve yüksek lisans yapmak için e, lisansa geçmek adına D G S ücretsiz kurslarımız var. Öğrencilerimiz bunlara da katılabiliyor. Ama e, bir öğrenci ön lisansı tercih etti diye illaki e, lisans, yani inşaat tekniker, teknikerliğini bitirmiş olan bir öğrenci inşaat mühendisi olmak zorunda değil.
Geçmek zorunda da değil. İş hayatına atılabilir.
Çünkü e, ülkemizde de ara eleman dediğimiz kalifiye elemana gerçekten ihtiyaç var.
Ki ana eleman evet. e, aslında ne kadar ihtiyaç var.
Artık ara, aynen öyle, yani herkes inşaat mühendisi, herkes makine mühendisi evet.
Hı hı.
e, olacak diye bir kaide yok. Kendilerini becerilerine göre, yeteneklerine göre, kendilerini okuma esnasında eğer geliştirebilirlerse e, çok iyi yerlere gelebileceklerine de inanıyorum.
Gelebilirler. Herkes sanatçı olabilir mi?
Yani tabii ki hayır. Yaratıcı kabiliyetinizin olması gerekiyor.
Ama niye şu an bütün evlere kapandık, hepimiz fotoğraflar çektik, müzik aletleri çaldık.
Bilmediğimiz özelliğimiz ortaya çıktı.
Nasıl bir terapiydi değil mi bizim için? Hemen öyle sanatsal faaliyetlere fırçayı eline alan ressam oldu. Ne kadar da iyi geldi hepimize.
Bilmediğimiz özellikler ortaya çıktı. Mesela ben sahne ve görüntü sanatları, fotoğraf mezunuyum.
Ekmekler yaptık, poğaçalar yaptık diyor yönetmenim. Herhalde o da ekmek yapmış. Ben...
<laughs> Ama ekmek yapımı durdu artık.
<laughs>
Ben sahne ve görüntü sanatları fotoğraf mezunuyum.
Hı hı.
Ben on üç on dört yaşta bu kararı vermiştim. Ama farklı şekilde okuduk, tekrar okuyarak bu bölümü bitirdim. Yani e, mesela şu an işletme mezunu olup bir bankada çalışıyor olan bir hanımefendinin sanatsal yetileri belki çocukluğundan geliyordu ama bunu pandemide fark etti.
Hmm.
E, çünkü baskılanmış bir e, işte şu bölümü seçeceksin, ille mühendis olacaksın, ille doktor olacaksın.
Acaba tercihlere nasıl yansır? Pandemide keşfettim, sanata yatkınlığım var. Bir güzel sanatlar eğitimi mi alsam?
E, ben daha genel e, konuşayım.
Hı hı.
E, pandemide şunu gördük. E, uzaktan çalışma yöntemi artık dünyada daha kabul görmüş durumda. Birçok büyük şirket e, pandemi bitse de anlaşılıyor ki uzaktan çalışın diyecek. Çünkü maliyetlerini küçültüyorlar.
Hı. Hocam kendi alanı dışına çıktı.
Dolayısıyla <laughs> yok yok buraya geleceğim. Mesela dijital oyun tasarımı, grafik tasarımı, moda ve tekstil tasarımı kesinlikle uzaktan yapılabilecek olan bir meslek dalı.
Hı. Hı hı.
Yani sanat dalı ama bunu endüstriyel olarak görüyorum ben.
Hı. Moda da öyle, öyle mi?
Tabii ki siz tasarımlarınızı e, vakum tablet üzerinde yapıp bunu mail ya da işte çeşitli transfer yöntemleriyle çalışmış olduğunuz şirkete gönderebilirsiniz.
Ki modada neler konuşuluyor? Yok steril işte değişik kıyafetler geliyor bizi böyle değil mi?
Evet.
Hijyen kurallarına uygun bir sürü şeyden bahsediliyor.
Tabii işte giyilebilir teknolojiler orada devreye giriyor.
Yani tekstilde de giyilebilir teknoloji.
Mesela antibakteriyel kumaşlar, tekstil
Heh.
Hı hı.
teknolojisinde antibakteriyel kumaşlar. Mesela şimdi ben ceketimi e, konuk odasında e, koltuğa koydum.
Geri dönüşümü olan kumaşlar.
Şimdi o koltuk üç dört yıl sonra antibakteriyel bir kumaşla kaplanacak. Benden önceki ya da benden sonraki benim şeyimle, e, ceketimdeki virüsle karşı karşıya gelmeyecek.
Hmm.
İşte tekstil teknolojilerinde bunlar yapılıyor. E, bunları çok rahatlıkla laboratuvar ortamlarında yapabileceğiniz gibi ev ortamlarında araştırmalarınızdan bir proje geliştirerek ilgili kurumlara sunabiliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla E, güzel sanatların böyle bir şansı da var. Yani demin hep niş bölüm olarak gastronomi, mutfak sanatları, işte dijital oyun tasarımı ve drama öne çıkarttık ama evden yapılabilecek olan sanat dalları olarak da demin zikrettiğim bölümlerde rahatlıkla eğitim, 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 öğretim görülüp istihdam sağlanabilir.
Hı hı. Şimdi güzel sanatlar eğitimini biraz e, açalım şöyle ki özel yetenek sınavına girmeye biraz çekiniyorsa, bunu her sene bilerek soruyorum çünkü her sene farklı adaylar sınava giriyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, ya işte yeteneğim var mı yok mu, ben aslında çok çizim de yapmadım ama çıkarır mı gerçekten o sınav açığa o çocuğun yeteneği varsa? Mesela girdi İstanbul Aydın Üniversitesi'nin kapısından içeri girdi, özel yetenek sınavı salonuna girdi e, ve çok heyecanlı.
Hı hı. Hı hı. Hiç çizim yapmayan bir insan bize gelmiyor.
Hı.
Yani şöyle ki bize iki, iki farklı kanaldan öğrenci geliyor. Güzel sanatlar liselerini bitiren öğrencilerimizle standart bir Anadolu Fen ya da işte İmam Hatip ya da buna benzer düz bir liseyi bitirip kendisinde resim ya da sanat yeteneğini görüp bir çizgi kursuna, bir çizim, bir desen kursuna giden öğrenci bize geliyor.
Hı.
Çok nadirdir bize kendi kendini eğiterek, kendi kendini keşfederek çizimleriyle gelen, hatta dün öyle bir öğrencimiz geldi, hayran kaldım ve çizgi film animasyon için çok uygunsunuz dedim.
Gelen.
Çocuk aslında psikolojiye geldi. Benim arkadaşımın kızıydı.
Hmm.
Sonra dedi ki bana Özer abi benim böyle çizimlerim de var.
Hı hı.
Acaba desen sınavına girsem ne olur dedi ki dehşete kapıldım e, yapmış olduğu çizimlerde.
Hmm.
Dolayısıyla yani aslında iki ayrı kanaldan bize gelenler var. Dediğiniz tarzda ben hiç çizim yapmadım. Acaba İstanbul Aydın Üniversitesi ya da X üniversitenin sınavına girsem biraz zor.
Hı hı. Zaten ilgisi olanın geldiği bir durum var.
Biraz zor. Da, ama öyle oluyor.
Ön lisansta da bazen artık son dakika toparlamamız gerekiyor. Ön lisansta da bazen e, ya şu alanda çok istihdam varmış deyip seçebiliyor. E, çok ilgi duymasa da.
Evet, özellikle son bir iki yıldır dijital, dijitalleşmeyle beraber siz de biliyorsunuz bilgisayarla ilgili olan programlara çok fazla talep var ama bu şekilde düşünmemek gerekiyor.
Talep var.
Güzel, başarılı bir online dönemi geçirdik bu pandemiden kaynaklı.
Hı hı.
Zor bir dönemdi ama bize gerek hocalarımıza gerekse öğrencilerimize ciddi katkıları oldu. Her şeyi aslında dijitalleşmeyle bağdaştırmak gerekiyor. Hocamın da söylediği gibi M Y O'da şu anda yeni dönem için bu harmanlanmış öğrenme devamlı olarak konuşulan bir konu.
Hı hı. Evet. Evet.
Biz de ona gerek çevrim içi olarak gerekse yüz yüze olarak her türlü hazırlığımızı yapıyoruz şu anda.
Entegre olarak. Hı hı.
Onlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. İstanbul Aydın Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Özer Kanburoğlu bizimle birlikteydi. Anadolu Bil Meslek Yüksekokulu İş Sağlığı ve Güvenliği Program Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Feride Olcay bizimle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ee, saat on beşte tekrar karşınızda olacağız. Eğitimde öne çıkanları konuşacağız. Üniversite tercihlerinde e, birlikte adım adım ilerliyoruz. Görüşmek üzere.